Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, fal yorumcusu fal yorumcusu <laughs> kanalındayız. Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Az bir gözyaşlarımız var. İnşallah sevinç gözyaşı olsun. Yani böyle çok bunalıp da ağlayabilirsin ama ağlamak da ruhumuzu arındırır, değil mi? Ağlamak da kötü bir şey değil. Ruhunu temizler. Şöyle bir bak bakalım, biraz sıkıntım var. Özellikle de sanki bir telefon görüşmesi yapacaksın. O telefon görüşmesinin yani çok beklediğin, çok umduğun, çok beklediğin, olur gözüyle baktığın bir şey belki olmayabilir. Bu da seni birazcık hayal kırıklığına uğratacak gibi görünüyor. Şimdi burada dikkat eder misin? Şurada kocaman bir aslan bak. Kafası bak şöyle. Görüyor musun? Bak koca bir aslan kuyruğu. Gördün mü? Bak şurası. Yelelerine falan bak. Kocaman bir aslan var. Diyor ki hemen böyle çok yakın zamanda evet bazı sorun gibi görünen şeyler olabilir. Ama şunu da unutma, ne oluyorsa bizim hayrımıza oluyor. Mesela diyelim ki o gün senin araban bozuldu. Bak hayat mucizeler ve sürprizlerle dolu. Asla hiçbir şey olmaz demeyin. Şimdi diyelim ki o gün senin araban bozuldu. İşte lanetler yağdırdın, kahretsin, hep mi benim başıma gelir falan. Ama o ne oldu? O günkü gitmek istediğin o yolda çok büyük bir kaza olduğunu öğrendin. Ya işte evren bize, yani bak şimdi biz evrenin konuşma dilini tabii ki bilemiyoruz ama evren bizimle bir şekilde konuşuyor. İşte ne oluyor? Senin orada olmaman gerekiyor. Orada olmaman için ne oluyor? Ya senin araban bozuluyor. Ya senin o evden çıkarken bir şeyler oluyor. Yani o anda, o saatte orada olmaman gerekiyor. Çünkü senin kaderinde yok o. O yüzden çok kahretmeyin. Hep böyle şey yapın. Ne yapalım? Hep diyelim ki evet bunda da bir hayır vardır. Ben parmağımı kestim. Demek ki o kanın bir şekilde akması gerekiyordu. Akmasaydı belki daha büyük bir şey olacaktı. Bunun gibi. Burada diyor ki kafa kafaya vermiş bak. Birbirlerine aslında sırtları dönük ama kafa kafaya vermişler. Kafalar bir. Diyor ki bu bir ilişki olabilir. Bu bir ayrılık sürecine girmiş bir ilişkidir. Ama diyor ki önemli, çok büyük ses getirecek haberler gelecek diyor. Ve güçlenecek. Yani böyle hani bu bir ayrılık sürecindeysen bu ayrılık bittiği zaman ilişkinizin kaderi yeniden yazılacak. Ne olacak? Daha güçlü bir şekilde yazılacak. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bu Eylül ayı. Şimdi şurada iki tane kaplumbağa var. Biri burada, biri burada. Çok net görünmese de bak şurada bir gözü, şurada bir gözü. Bak bir tanesi de burada. Yani bir evden başka bir yere göç etmek gibi. Bir yerden başka bir yere taşınmak gibi. Şimdi bu Eylül ayı gerçekten çok önemli bir ay olacak bizim için. Diyor ki bize bu Eylül ayı Tabii hepimiz için değil, kolektife baktığımızı unutmayın. Bu Eylül ayı senin kaderinin değişeceği ay olacak diyor. Yavaş yavaş kendini bulmaya başlayacaksın diyor. Ama burada ne yap diyor? Çok fazla konuşma diyor. Sessiz kalmak sana çok daha iyi gelecek burada diyor. Burada görüyor musun? Bak bir orak çıkmış. Bir şey ne olur? Azrail'in de elinde orak vardır değil mi? Hasat yapar. Biz de orakla hasat yaparız. Ve burada diyor ki hasat edeceksin diyor. Ne olacak? Dedikodunu yapan, arkandan konuşan, iyilik yaptığın halde nankörlük gördüğün insanların hasat edeceksin. Ve diyor ki önünde çok, bak bu sanki bir ev inşaatı gibi. Dikkat eder misin? Burada bir oda. Burada büyükçe bir salon. Şurada önünde hatta bir balkon. Burada başka bir oda. Burada ne bileyim böyle balkon gibi, giriş gibi falan bir yer çıkmış. Şimdi bu diyor ki burada bize İnşaat halinde bir ev, belki de inşaat halinde bir ev alacaksın ve kısa zamanda bitecek diyor. Belki de bir kentsel dönüşüm olayım var. İşte ne olacak? Bu Eylül ayından sonra, yani bence 2026'nın başından itibaren bu kentsel dönüşümdü, bu inşaat olayıydı. Bunların hepsi belirlenecek. Yani bir şeyin kaderi belirlenecek, anladın mı? Burada yine kaplumbağa çıkmış. Bak çok ama güzel, çok süslü bir kaplumbağa bu. Demek ki o kadar güzel bir eve taşınacaksın ki bu ev sana mutluluk getirecek. Burada yatan birisi var ve üzerinde bak gözleri görüyor musun? Bak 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 sinsi. Yakaladım ben bu sinsiyi. Çok böyle gözler çıkmış, yani izleyen, seni takip eden, seni izleyen birileri var. Ne yapıyor, ne ediyor, nasıl geliyor, nasıl gidiyor diye. Bak şurada biraz böyle karnı şişmiş ama yatan birisi var. Biraz hasta olabilir. Burada bir atın sırtına çıkmışsın bu arada. Bir konuda muradına ereceksin. Baykuş çıkmış. Bazı konularda bilgeleşmeler var. Bak mesela bir kursa başlayabilirsin. Şöyle ekrana dokununca odaklar demişler de hakikaten de oluyormuş. <laughs> Cahillik işte. Bak şimdi böyle bir kursa başlayabilirsin. Bir konuyla ilgili kendini geliştirmek, yetiştirmek isteyebilirsin. Bu her neyse sana çok iyi gelecek. Tüyü görüyor musun? Bak kuş tüyünü. Bak kuş tüyü sana burada bir yol açıyor. Şimdi var ya, bu kuş tüyleri çok önemlidir. Meleklerden size haber verir derler. Ben yolda gördüğüm kuş tüylerini bile alırım, cüzdanımın içine koyarım. Siz de yapın. Uğur getireceğine, yani bana uğur getireceğine inanıyorum derim. Burada bir tığ çıkmış. Bir şeyleri örmek, bir şeyleri tamir etmek diyor. Burada sırtında baksana, sırtından bir sürü hançerler yemiş birisi var. Bu sen olabilirsin. Gerçekten çok fazla sırtından, kolundan, bacağından, her yerinden hançerlenmişsin. Ama bak şuradasın, görüyor musun? Bak her şeyi böyle itekleyerek yukarı doğru kalkıyorsun. Yani bir uyanışa, bir yükselmeye, bir kalkışa. Evet, bir kalkacaksın yani, yattığın yerden kalkacaksın. Yeter artık diyeceksin. Beni baskılamayı hiç kimse beni baskılayamaz diyeceksin. Böyle bir uyanış içerisinde olacaksın. Birileri bak <clears throat> Şuradasın. Boyun başını böyle önüne eğmiş birisi var. Şimdi bu kişi muhtemelen sana bir yanlış yapmış gibi görünüyor. Ama böyle elinin tersiyle elini böyle kafanı geri çevirmişsin. Elinle böyle şöyle yapıyorsun yani bak şöyle. Gelme. Hayır. Yollar açılıyor önünde. Güzel yolların var. Bir sürü yollar açılacak. Çok rahat edeceğin zamanlara gireceksin. Hani şu ara bir uyanış zamanında olduğunu hatırla. Kaderinin yeniden yazıldığını hatırla. Bu kaderi yeniden yazılırken elbet sana bazı zorlanmalar olacak ama onların geçici olduğunu da hatırla. Şaha kalkmış atların var, güçleniyorsun. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Daha rahatlayacağın zamanların bir kere içerisindesin. Şunu bir süzelim bakalım. Bir de beni merak mı ettiniz kız? Kendimi göstermeyeceğim burada. Ama Instagram'dan bakabilirsiniz. Hülya Dursun diye. <laughs> Bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama Instagram'dan bakabilirsiniz. Ama kapalı hesabım yalnız. Oradan girin bakın beni çok merak ediyorsanız. Şimdi gizemli fal yorumları değil mi? Gizemli bak gizem. Biraz gizem katmak lazım ama aramızda kalsın, kimseye söylemeyin. Bu falı izleyenler bakabilirler. Gözyaşlarım var. Ama bak aydınlıkta sevinç gözyaşları. Buradan önünde bir kapı açılmaya başlıyor. Başına gelen gelmeyen hiçbir şeyi kimseye anlatmıyoruz. Bu ara biz bir böyle bir susma orucu yapıyoruz değil mi? Evet. Şimdi bir yapılanma olmaya başlamış hanenin içerisinde. Bak burada bir böyle zikzaklı zikzaklı bir yolun var, tamam mı? Hani böyle evet bir yol açılacak önünde ama biraz seni zorlayarak açılacak. Bir şey böyle bir her şeyden bıkmışlık, her şeyden usanmışlık var. Bu da geçici. Şu an böyle hissediyor olabilirsin. O yüzden bu hislerinle çok insanların kalbini kırma. Bunlar geçici. Sadece şunu fark et. Sadece işi düştüğü zaman yanında olanı, ne bileyim böyle zor zamanında yanında olan ama mutlu zamanında yanında olmayan. Bu da önemli. Bazıları senin mutlu zamanında yanında olmazlar. Çünkü zor zamanında yanında olurlar. Evet sana yardımcı olurlar. Ama böyle senin mutlu olduğun zamanı çekemezler. Böyle tipler de var. Yok zannetme. Görüyor musun bak. Bak şöyle sanki bir savaş kılıcı, tamam mı? Artık savaş <laughs> kılıçlarını çekmişsin. Kendini böyle bir savaşın içinde gibi hissediyorsun. İnşallah böyle sadece mecazi bir savaş olsun. Allah korusun. Burada bir 3 rakamı var. 3 vakit içerisinde bir balık hanene bir kısmet geliyor. Şimdi burada kırbaç çıkmış. Yani böyle birçok şeyin hani böyle ne yaparız? Kırbaç. <laughs> Kırbaçlayacaksın herkesi. Yani diyor ki hani böyle kendini bilhassa kendini kamçıla, tamam mı? Nasıl kamçıla? Bunları gör. Ve de ki kendi kendine sürekli evet ben bunları görüyorum. Uyandım artık, bir uyanış içerisindeyim. Bütün hayatımdan kötüleri göndereceğim de.
Gözler var. Her şeyini sakın kimseye anlatma. Burada inşaat halinde bir yer çıkmış. Böyle bak şöyle göstereyim sana şöyle. İnşaat halinde bir yer çıkmış. Demek ki bir yerin inşaatta girmesi ya da böyle gerçekten temelden falan alırlar yani eskiden öyleydi. Şimdi öyle mi bilmiyorum. Böyle bir durumlar olabilir. Ev almak, evi yenilemek, bunun gibi. Ya bir taşınma sürecine gireceksin inşallah. Şuradasın. Bir Ağustos böceğini tutmuşsun. Ağustos böceğinin arkasından sana bir ne geliyor? Bir kaplumbağa geliyor. Bence sen bir ev alacaksın ama hadi bakalım. Ev almak da zor da. İnşallah, inşallah ne bileyim Rabbim büyüktür. Neden olmasın değil mi? Çünkü sen diyor ki maneviyatın yüksek. Yani gerçekten Rabbine güvenen bir insansın. Sadece biraz kafa karışıklığı, sadece biraz kafan karışmış. E diyor ki artık hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Mücadele etmekten yoruldun. Birileriyle tartışmaktan yoruldun. Şimdi burada diyor ki sen diyor hayatında hızlı değişmeler olmaya başlayacak ve sen bu değişimlerde ya hep ya hiç diyeceksin diyor. Sezgilerine güven. Hayatındaki insanla biraz iletişim problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Ama diyor ki hanende, çünkü bu iletişim problemlerinden dolayı hanende de huzursuzluklar var. Ama böyle destekler göreceğin bir zamanın da içerisindesin diyor. Sadece çok fazla duygusalsın ve çok sorumlulukların artmış. Diyor ki biraz duygusal gelgitlerim var diyor. Burada patronlar, aile büyükleri, burada çok fazla konu var seni zorlayan diyor. Ama bitecek, bitecek, merak etme. Burada diyor ki ilahi sistem tarafından korunuyorsun diyor. Evet, ilahi sistem seni koruyor. Aşk konularında da her ne yaşıyorsan oradaki detaylara odaklan. Yani bu sorunları kimin yüzünden yaşıyorsun? Bunları size kim yaşatıyor? Bunlara odaklan. Çünkü diyor sen bir yenilenme dönemine giriyorsun. Burada inanılmaz derecede yükselişler olacak. Diyor ki sana yepyeni başlangıçlar yapacaksın ve çok güçleneceksin diyor. Mesela kendine yapacak bir iş arıyorsun değil mi? Belki de sosyal medya üzerinden bir işler yapmaya başlayabilirsin. Ve öyle bir güzel kendini tanıtırsın ki hemen böyle bir anda fırlayabilirsin. Benim gibi yerinde saymazsın mesela. <laughs> Canlar, ay pardon, soru cevap yapacağız. Hadi bakalım. Şöyle bir ayarlamalarımızı yapalım. Soru cevaplarımıza geçelim. Şimdi benimle çalışmaya hazır mısın? Şuradan başlayayım bakalım. Tuğba Öztürk demiş ki ben Tuğba, kızım evlenecek mi? Peki Tuğba Hanım'ın kızı bu 2025'te mi evlenecek? 2026'da evlenebilir diyor. Peki 2026 hangi ayda Tuğba Hanım'ın kızı? Hangi ay? Temmuz ayı gibi diyor. Nur Özköse, kızım haftaya pazar günü KPSS'ye girecek. Yüksek puan alacak mı? Yüksek puan alıp bu sene atanır mı?
Bu sene atanamayabilir diyor. Tekrar soralım. Nur Özköse'nin kızı bu pazar günü KPSS'ye girecekmiş. Yüksek puan alıp atanabilecek mi? Ay, çok üzgünüm ya, hayır diyor. Hadi inşallah olur, bizi utandırır. Aysel Arakan Demirel de sicillik var mı? Sicillik ne demek? Yok diyor. Arakan Almanya'ya gidebilecek mi? Gidecek. Peki 2025'te mi gidecek ya da 2025 yılı bitmeden gidecek diyor. Hangi ay diye soralım. 2025 hangi ayda gidebilecek? Vallahi Aralık ayı gibi diyor. Elisa sevgilimle barışacak mıyız? Elisa ile sevgilisi barışacaklar mı? Barışacaklar. Peki ne zaman barışırlar? Elisa ile sevgilisi Ekim ayı gibi barışırlar diyor. Kibariye Titiz demiş ki yani biraz sorunları varmış. Peki bundan sonraki artık ikinci baharında diyelim. Mutlu olacak mı? Güzel zamanlar geçirecek mi? Kendini bulabilecek mi? Geleceği güzel olacak mı? Bak hepsine evet dedim. En önemlisi biraz kendimizi bulmak değil mi? Yeşim Mengi demiş ki icra borcumu Yeşim Mengi icra borcunu kapatabilecek mi? Bu 2025 yılı bitmeden kapatabilecek diyor. Meryem demiş ki eşimden tez zamanda ayrılık var mı? Meryem Hanım için eşinden ayrılık var mı? Bak var dedi. Peki 2025 yılında mı? 2026 yılında ayrılık. 2026 yılının hemen böyle Ocak, Şubat o aylarda olabilir diyor. Şelale demiş ki kızım Unustuta, o ne demek? Unustuta ne demek bilmiyorum ama kabul olacak mı demişsiniz. Kızım Unustuta kabul olacak mı demiş. Evet olacak diyor ama onun ne olduğunu üzgünüm ama anlayamadım yani. Şuradan devam. <clears throat> Demiş ki ben Zekiye, oğlum Mehmet adak kurbanı var. Kesebilecek miyim? Evet keseceksiniz. Eda Tuncel demiş ki dedemden kalan ev satılığa çıktı. Bu 2025 yılı bitmeden satılır mı? Peki ne zaman satılacak? Bu ev ne zaman satılacak? Bu ev var ya Ekim ayı gibi satılabilir diyor. Ben Uygar miras kaldı satılacak mı? Evet miras satılacak. Miras 2025'te mi satılacak? 2026 gibi satılır. Selma'nın sol bacağı ağrıyor. İyileşecek mi? İyileşecek mi Selma'nın sol bacağı? Yani biraz ağrıyacak gibi görünüyor. Ben Ümit, benim borçlarım ne zaman biter? Ümit Bey'in borçları bitecek mi? Bu 2025 yılı bitmeden borçlar biter mi? Ne zaman bitecek demiş. Ne zaman biter borçları? Kasım ayı gibi bitebilir diyor. Nuiye Ecrin ev alabilecek miyim demiş. Ev alacak. 2025'te alır mı? 2026'da alacak.
Şahnaz iş yerim düzelecek mi demiş. Evet düzelecek. Ben Songül yeni işe başladım. İstediğim iş yerine başlayabilecek miyim demiş. Evet başlayacaksınız. Peki ne zaman başlar? İstediği iş yerine ne zaman Songül başlar? Songül var ya Kasım ayı gibi başlar diyor. Ekim Kasım o aylar. Ben Pınar istediğim iş olacak mı demiş. Evet olacak. Gönül demiş ki ben evlenecek miyim? Evet evleneceksiniz. İsmail evlenecek mi? Evet. Peki Gönül 2025'te değil 2026'da evlenecek. İsmail 2025, 2026, İsmail bir sene daha geç 2027 gibi. Rukiye Kıyak demiş ki bende karaciğer yetmezliği var. Nakil olabilecek miyim? Evet olacak diyor. Bu 2025 yılı bitmeden olur mu? 2025 yılı bitmeden olur diyor. Hadi inşallah Rabbim şifalar versin. Ben Macide oğlumun evliliği sürecek mi? Evet sürecek. Bu kızla devam edecek mi? Evet edecek. İpek Güçlü demiş ki oğlumu evlendirmeyi düşünüyorum. Hayırlısıyla olacak mı? Evet olacak. Eylül'de yüzük takabilecek miyiz? Evet takabileceksiniz diyor. Dilek Furuncu <laughs> demiş ki bir ilişki yaşıyorum. Kendisine güvenmeli miyim? Güvenmemelisin diyor nedense. Herhalde sen de güvenmiyorsun zaten. Abdullah Türk demiş ki ben ev alabilecek miyim? Evet alacaksın. Yaşadığım yerdeki mi? Evet. Memleketimdeki mi olacak? Yaşadığın yerdeki. Halit Luşak. Kıymet kızımız doğru yolda mı? Evet. Peki nasibi var mı? Evet. Evet diyor ikisine de. Ben Emine, eşimle aramız bozuk. Söylediklerine pişman mı? Vallahi pişman değil söylediklerine. Çok borcumuz var. Ödeyebilecek mi demiş. Evet ödeyebilecek. 2025 yılı bitmeden ödeyebilir mi? 2026'ya kadar gider borçlar. Ama söylediklerine pişman değil yani. Zöhre Navruzova demiş ki istediğim adamla aramıza giren Leman mı? Peki bana büyü falan, hayır büyü falan yapmamış ama Leman. Sevinç Celiyeva demiş ki annem migren hastası iyileşir mi? Hayır migren iyileşmez. Küçük oğlum konuştuğu kızdan ayrılacak mı? Hayır ayrılmayacak. Evlenecekler mi? Evlilik düşünüyorlar. Büyük oğlumla 3 senedir görüşmüyoruz. Barışmaya gelecek mi? Biraz daha gelmeyecek. Seyibe Dilsizoğlu. Damadım arabasını değiştirebilecek mi? Evet değiştirecek. Peki bu 2025 yılı bitmeden değiştirir. Ev alıp evden çıkabilecek mi? Evet ev alıp çıkacak. O 2025 değil. Ev 2026 ama araba 2025. Ne demiş? Gülay Palaser. Üzerimde kötü göz, nazar enerjisi var mı? Yok. Benim sonum iyi olacak mı? Mutlu olacak mıyım? Şansım, bahtım açık mı? Evet.
Necmettin Sor demiş ki yurt dışı işlerim var, olacak mı? Peki yurt dışına gidebilecek miyim demiş. Peki bu ay içinde mi? Bu ay içinde gidebilir miyim? Peki ne zaman gidebilir? Ne zaman yurt dışına gidebilecek? Belki de bu ay içinde halledeceksin. Ekim ayına kadar da inşallah ya da Ekim ayı içerisinde de gideceksin gibi görünüyor. Burada mı çalışacağım? Hayır. Yurt dışında mı? Evet, yurt dışında. Nuran İpek demiş ki bak benim Nuran İpek demiş ki benim evim olacak mı? Olacak. Peki bu ev 2025'te olur mu? 2026 gibi olabilir diyor. Kiradan da kurtulacak diyor. Bak evet dedi. Söz Demir demiş ki ama adınızı yazın bir daha olur mu? O kişi cezaevine girecek mi? O kişi cezaevine girecek. 2025 yılı bitmeden girer mi? Evet girer. Hangi ayda girebilir cezaevine? Yani böyle Kasım, Aralık gibi girebilir. Şimdi hani adli tatil falan filan bunlar da artık bitiyor ya, yavaş yavaş o konulara da sıra gelecektir elbet. Bak biz kaç senedir bekliyoruz şu mahkeme olaylarını. Canlar, size bir tane şöyle göstereyim mi? Bak şu kızıma nasıl uyumuş görüyor musun? Oy uyumuş ya. Bu da işte bizim Zeynep ya. Zeyna ya, Zeyna ya. Aşkım, kuşum. Zeyna. Ne yapıyorsun kuşum? <laughs> Evet canlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.